Olma ihtimalinin az olduğu tespit edilmiş. Ama ilkbaharda dedi ki gojileri diktik, hiç çiçek açmıyorlar. Bu burası için uygun değilmiş demek. Polonya yerlerde görürsünüz.
Hı hı.
Bakın kurumuşlar var.
Evet.
Ee, olgunlaşan dökülüyor aşağıya doğru. Size buyurun Veli Bey toplayalım.
Hmm, harika.
Mustafa Bey toplamak için şunlar olmuşlar. Şöyle çekiyorsunuz. Evet. Ha şeyden de alabilirsiniz. Salkımla da şöyle götürüyor. Yani normalde böyle bizim ilk geldiği diktiğimizde üşüdü hemen. Temmuz'da bir soğuk yaptı ya. Temmuz'daki dondan sonra hepsi bütün boyu. Öyle de toplanabiliyor.
Bak illa tam koyu renk mi alacağız hocam?
Ha şimdi böyle toplayın böyle şey olmasın şu.
Bunlar
Bak şu benim. Bu dallarınıza bakalım, sayılarına bakarak. Şöyle. Şöyle. Hı. Evet.
Ben gideyim anne. Hı? Bu çok oldu.
O çok durmuş. Onu şöyle yapalım.
Tarımsal üretim sahamızda ve seralarımızda çeşitli ürünlere yönelik denemelerimiz devam ediyor. Bu sene de oldukça verimli sonuçlar almaya başladık. Özellikle aronya gibi katma değeri çok yüksek olan bir meyvenin, üzümsü meyvenin burada başarılı bir üretimini sağladık. Tabii aronya sağlık sektöründe de süper meyve olarak değerlendiriliyor. Böyle bir ürünün özellikle yöremizde yetiştirilebileceğine dair arkadaşlarımızın yaptığı akademik tahliller ve buradaki uygulamalı çalışmalar hakikaten ümit verici. İleriye dönük olarak bölge çiftçimizin aronya meyvesinden çok önemli faydalar sağlayabileceği kanaati de bizde hasıl oldu. Aronya inşallah şehrimizin önümüzdeki yıllarda üreticisinin tercih ettiği ana ürün meyvelerden bir tanesi olacak diye bekliyoruz bizler de.
Yani şöyle hüzmesiyle beraber de topluyorlar. Tabii artık şey, özellikle makineyle toplarken böyle tek tek değil. Çünkü
İlimizin bu anlamda kayıtlı üretim anlamında çok az ürünleri var. Bu araçla da üniversite olarak bazı farklı tür ve çeşitlerin araştırma yapıyoruz üzerinde. Aronya'yı da iki bin yirmi iki yılında üniversitemize ait araştırma ve sahamızda dikimlerini gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç Mayıs ayında çiçeklerini açtılar ve şimdi Ağustos ayında hasat olgunluğuna geldiler. Bayburt olarak da biz yüksek rakıma sahibiz ve bu e, aronyanın iklim isteklerine de uygun olduğumuzu düşünerek deneme yapmak istedik ve oldukça da verimli ürün alındığını gördük. İnşallah hem bölgemiz hem ilimizdeki üreticilere alternatif bir ürün olur, bir gelir kapısı olur ve bu anlamda da ilimize, ülkemize de ekonomik olarak katkı sağlar. Çünkü aronya hem ülkemizde hem de dünyada popülaritesi giderek artan, özellikle de sağlıklı beslenme açısından hassasiyeti olanların e, aronyanın sahip olduğu bitkisel biyolojik içeriklerden ve kimyasal içeriklerden dolayı çok tercih ettiği bir ürün. E, bu anlamdaki popülaritesine sahip bir ürünün e, bölgemizde, ilimizde de üretimini yapıp birim değeri de çok yüksek, birim fiyatı oldukça yüksek diğer e, ürünlere göre. İlimize bu anlamda katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Umarım verimli, bereketli e, ürünler olur yetiştiriciler için.